Dakikalar önce son dakika bilgisini derbiye dair paylaşmıştık. Arthur Masuaku sakatlığı sebebiyle Galatasaray maçı kadrosundan çıkartıldı. Saatler 17.15-17.30 sularında son kez kendisini denedi. Ancak maçta oynayamayacağını hem sağlık heyetine hem de teknik direktör Şenol Güneş'e söyledi ve maç kadrosundan çıkartıldı. Çok çok büyük bir ihtimal Galatasaray karşısında sol bekte Umut Meraş'ı izleyeceğiz. Aykut İnce.
Teşekkür ediyoruz. Çok çok büyük bir ihtimal. Yani zaten 17-15 dedi. Orada bir deneme yapılmış. Orada da olmayınca sağlık ekibi de tabii olumsuz rapor verince dolayısıyla Masuaku yok. Muhtemelen Sarıdağ'ın dediği gibi orada da Umut Meraş oynayacak. Şimdi neden sordum bu geliş gidiş noktalarını? Şimdi yurt dışından mesela Serhan'ın da bir arkadaşı geldi Fransa'dan. Yine bir arkadaşımız burada diyor ki abi hangi taraftan daha kolay yırtıp geçebiliriz? Yani böyle hep kalabalık bir kere yani. Oluk oluk insan. Tahliyesi de kolay bu stadın.
Evet.
Gelişi de kolay. Ama kalabalık yani sonuçta.
Biz de mesela şu an Aykut arabayla buradan sonra gidebiliriz. Ama arabayla gittiğimizde muhtemelen maça yetişemeyeceğiz. Çünkü buradan dönemeyeceğiz.
Düşün bak buradan yetişemezsin.
Biz yürüyerek gideceğiz buradan.
Tabii.
Yaklaşık bir 10 dakikalık 15 dakikalık bir yolumuz var. Çünkü oluk oluk taraftarlar geliyor ve hınca hınç dolu. Ve bir önceki maçta biliyorsun cezası olan tribünler var. Cezalı tribünler haklarını devrettiler. Buna rağmen stat hınca hınç dolu. Hatta beni arayan, soran, maç bileti isteyen bütün arkadaşlara ben bugün olumsuz şekilde döndüm. Bilet hiç yok yani.
Yok. Çok.
Tamamıyla full kapasite oynayacak Galatasaray.
Vallahi kaç saniyede? 30 saniye mi? 40 saniye mi ne? <laughs> Ha ya.
8 saniyede bitti.
Anında bitiyor.
8 saniyede bitti. Yani.
Çıkar çıkmaz herkese.
Ya bu olmuyor ya. Bırak insanlar bir gece önce stadın önünde beklesin.
<laughs>
O daha keyifli. En azından adam yanında yiyeceğini içeceğini getirir.
Battaniye.
Bekler. Tabii canım, bu daha keyifli bence.
Battaniyelerle diyorsun.
Nostalji yaşayalım diyorsun sana.
Tabii canım, arada bazı derbilerde öyle yapın ya. Ne olacak? Her şey dijitalde olmasın ya. Anında her şey bitiyor.
Doğru söylüyorsun.
Bunu söyleyen arkadaşımız da basın mensubu hemen içeri girebiliyor. <laughs>
<laughs>
Hayır, ben sana bir şey söyleyeyim. Şimdi mesela bu stat derbilerde efendim stada hemen giremiyoruz. İşte bayağı kalabalık var, yürüyüş var, şu var, bu var.
Yok, ben seni burada nostalji yaşatacağım Serdar.
Ama
Beraber yürüyeceğiz omuz omuza.
maç öncesi bak, maçla <laughs> derbiler sadece maçta bitmez. Maçın önü ya. Maçtan önceki 200 saat. O gelişin, işte yemek yedin, arkadaşlarınla yürüdün. Atıyorum meşalesi olan yaktı. Meşalesi olmayan çakmağını yakar herhalde. Gerçi statlara,
Tamam, sen çakmağını yakarsın, ben meşale yakarım, <laughs> beraber yürürüz buradan o zaman.
gerçi buradan da şunu söylemek istiyorum. Statlara çakmak almıyorlar diyorlar ya. Geçen gün bir hanım taraftar dedi ki ya dedi, adam çakmakla giriyor, ben rujumla giremiyorum dedi.
İkisini de sahaya atabilir ama yani.
Hayır, kadın ruj atmaz. Kadın rujunu atmaz.
Ruj pahalı diyorsun.
Tabii, atmaz. O ayrı bir şey. Ama hakikaten içeride nasıl bu kadar sigara içiliyor? Nasıl bu kadar duman çıkıyor, inanılacak gibi de. Hane alıyordunuz.
Yok ya, şeyleri de alıyorlar. Yani normal şartlar altında güvenlik kontrolünden geçerken alıyorlar.
Alıyor, alıyor, alıyor.
Her şeyi alıyorlar.
Alıyor.
Bozuk paralara kadar, hatta telefon akülerine kadar.
Ya o zaman ona rağmen onları içeri sokabilenleri takdir ediyorum.
Yani güvenlik zafiyeti oluyor bazen. Başka yerlerine koyabiliyorlar. Şimdi biz bunları anlatmayalım Serdar yani.
<laughs> Ama kadın rujunu atmaz Aykut, unutma.
<laughs> Doğrudur. Tabii ışıklar yandı Nef Stadında. Seyirciler de saat 16'da değil mi Serhan açıldı. Şimdi gelelim asıl konuya.
Evet. Biraz önce başkanla da görüştük.
Dursun Bey aradı seni.
Dursun Bey'le de görüştüm. O da heyecanlı bir şekilde maçı bekliyor. Gerçekten bugün bir tüzük kongresi vardı. Yeterli çoğunluk sağlanamadığından dolayı tüzük kongresi iptal oldu. Daha doğrusu ertelendi diyebiliriz.
Ya, ertelen.
Ve
Çoğunluk sağlanamadığı için diyelim.
öyle çoğunluk sağlanamadı.
Bir hafta sonra.
Yeterli çoğunluk sağlanamadığı için şu an için ertelendi. Ve tabii ki ben de oradaydım. Herkes yani böyle bir şey mi olur, toplanamadık, edemedik. Yani şurada Galatasaray'ın önemli gündem maddesi var. Bunu konuşmamız lazım. Galatasaray, yani ben de ondan sonra şöyle bir tweet attım. Derbi in, tüzük out. Yani gerçekten yani Galatasaray'ın orada hayati meselesi konuşulacakken şu an herkes maça gelmişler. Yani maça gelen insan tüzüğe de gelsin. Genel kurulu üyeleri gelsin. Ondan sonra diyoruz ki bu taraftarlar bak şuradan geçtiğimiz aşağıdan geçen taraftarlara sorsak 100 taraftardan Galatasaray Kulübü'ne üye olmak ister misin? Yani olmak isteyen hepsi el kaldırır. Bir tane hayır diyecek insan yok. Ama olamıyorlar. Tüzük değişmesi lazım.
Onun için de diyorsun ki gidilmesi lazım.
Yani gidilmesi lazım.
Şimdi Beşiktaş'ın sahaya nasıl bir 11 ile çıkmasını bekliyoruz sevgili Serdar. Artı hocanın gelişi, Şenol Hoca'nın gelişi biraz değil bir hayli moralleri yükseltti. İçeride kazanılan 3 puan gelen maç, Ümraniye maçı, atılan 5 gol. Beşiktaşlı taraftarları umutlandırdı. Beşiktaş taraftarlarının yüzünü güldürdü. Bugün Ümraniye'den çıkışı fark ettin mi? Meşaleler, davullar, yani taraftar Şenol Hoca'dan sonra takımına çok ama çok güvenmeye başladı. Bu mesela Valerien Ismael dönemi ben hatırlamıyorum böyle davullu zurnalı meşaleli derbiye yollandığını.
Yani ben şöyle söyleyeyim, Şenol Hoca ile ben bir kere şunu bekliyordum. Mutlaka ve mutlaka derbi öncesi bir birlik beraberlik yemeği olur. Ahmet Nur Çebi bir yemek verdi. Şenol Hoca da oradaydı. Bütün takım, bütün işte teknik heyet falan herkes oradaydı. Bir tek Weghorst yoktu. Ben de merak ettim, bu Weghorst nerede? O gün hastane etmiş. Dün de hastane etti. Sol kolunun üzerine düştü. Omuzda dirsek arasında ağrıları var. Allah'tan kırık yok. Tekrar geçmiş olsun diyelim. Onun dışında Ümraniye maçı biraz bu derbinin provası gibi oldu.
Şimdi orada yenilen gol hocayı tedirgin ediyor. Hakikaten ciddi bir takım savunması hatası var. Her iki golde de tamam 5 tane atıldı ama o yenilen iki gol çok ciddi anlamda savunma zaafı olduğunu gösteriyor ve hocanın durduğu nokta bu. Yani skor iyi ama ben oyunu beğenmedim dedi hoca.
Ama sezon başından beri o hata var biliyorsun değil mi?
%100 ama bakın lig sonuncusu, yani bunu küçümseme anlamında söylemiyorum.
Tabii.
Ümraniyespor ilk galibiyetini aldı değil mi bu hafta?
Evet evet.
Çok da güzel bir sosyal medya <laughs> paylaşımıyla çok da keyifli.
Tabii.
Oranın da yöneticisini tebrik ediyoruz. Hakikaten savunma anlamında çok sıkıntıları olan bir kulüpten bahsediyoruz. O yüzden ölçü değil. Yani oraya 5 attım, ben burada da 5 atarım veya 2 atarım. Böyle bir şey yok. Şimdi burada Okan Hoca desin ki arkadaşlar topu rakibe bırakın. Veya desin ki Okan Hoca çocuklar kontrollü futbol, bu taraftar müsaade etmez. İşte gidiyor, görüyoruz. Cezalı var ama devredildi. O atmosferde bağlasan durmaz Galatasaraylı futbolcular mutlaka baskılı oynar. Şenol Hoca da bence bu baskıyı bekliyor. Baskılı bir Galatasaray beklediği için acaba neler yapacak? Çift santrafor mu? Cenk Tosun'la ikisi aynı anda mı oynayacak? Weghorst veya Weghorst'la ne konuştu dün? Ben şunu söyleyeyim. Weghorst'a dedi ki senin ağrıların senin koşmana engel olacaksa bana bunu söyle demiş. Çünkü neden? Koşarken şu hareket de var biliyorsun. Burası sıkıntılı. Eğer o seni engelliyorsa bana söyle. Ama buna rağmen ben oynarım diyorsan ki iğneyle oynama durumları hep konuşuluyor. Oyuncu demiş ki ben oynayacağım demiş. Oynarım değil, oynayacağım demiş. Oynayabilirim de değil yani. Oynayacağım. Ben onu kafama koydum. İlk 11'deyim. Hocam eğer şans verirseniz o zaman oynarım demiş. Dolayısıyla Ümraniye maçındaki gibi Weghorst'ta Cenk Tosun'u bekliyoruz.
Bu arada unutma, takımların çıkış görüntüleri bunlar ama bir yaklaşık bir 10-15 dakika önce takımlar çıktı. Stada doğru gelmek üzere arkadaşlarımız tabii bu anı ekranlarını yeni açanlar için bir kez daha bizimle paylaşıyor. Kamuoyuyla paylaşıyor. İki takım otobüsü de aşağı yukarı 15-20 dakika önce tesislerden çıktılar.